Hemen bütün şehirlerimizde altını çizerek ifade ettiğim bir hususu Karabük'te de vurgulamak istiyorum. Bizim siyasetimiz eser ve hizmet siyasetidir. Ziya Paşa ne kadar güzel söylemiş. Eşek ölür, kalır semeri. İnsan ölür, kalır eseri. Olay bu. Semer, eser. İşte karşımdaki şu topluluk eser bırakan topluluktur. Bizim ne köken istismarıyla, ne mezhep, meşrep istismarıyla, ne ideolojik saplantılarla işimiz olmaz. Bizim davamız medeniyetimizden ve tarihimizden aldığımız ilhamla Türkiye yüzyılını inşa etme davasıdır. Bu anlayışla ülkemizin her karış toprağına, her bir vatandaşımızın hayatına dokunan nice işlere imza attık. Karabük'e de yirmi bir yılda doksan dört milyar lira kamu yatırımı yaptık. Eğitimde bin dört yüz elli iki adet yeni derslik kazandırdık. Karabük Üniversitesi'ni kurduk. Türkiye'deki ilk tıp mühendisliği, raylı sistemler mühendisliği ve ulaştırma mühendisliği bölümleri üniversitemizin bünyesinde açıldı. Gençlik ve sporda on bir bin yedi yüz otuz yedi kişi kapasiteli yükseköğrenim yurt binaları açtık. otuz yedi spor tesisi inşa ettik. Karabüklü ihtiyaç sahiplerine toplam bir virgül bir milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta şehrimize toplamda altı yüz seksen altı yataklı yedi hastane dahil on altı sağlık tesisi kazandırdık. Ovacık Entegre İlçe Hastanemizin yapımına devam ediyoruz. Eğitim Araştırma Hastanemizi ek hizmet binasıyla büyüteceğiz. TOKİ vasıtasıyla altı bin iki yüz on iki konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. iki yüz seksen konutun yapımı sürüyor. Soğuk suda sekiz yüz altmış konutluk yeni TOKİ'lerin ihalesine yakında çıkılıyor. Evet. Şehrimize kazandırdığımız iki atık su arıtma tesisiyle belediye nüfusunun yüzde doksan birine hizmet veriyoruz. Karabük'teki dört millet bahçesi projemizden birini tamamladık. Diğerlerinin yapımına devam ediyoruz. Ulaştırmada yedi kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu yüz on altı kilometreye çıkardık.
Safranbolu, Karabük, Gerede ayrımını, Eski Pazar şehir geçişini, Ovacık şehir geçişini bölünmüş yol olarak yaptık. Şehrin çeşitli bölgelerinde on beş adet tek ve dokuz adet çift köprü inşa ettik. Kastamonu Karabük yolu, Karabük Yenice yolu, Karabük şehir geçişi, Safranbolu Karabük ayrım yolu, Ovacık Karabük ayrımı yolunun yapımına devam ediyoruz. Demir yollarında Irmak, Karabük, Zonguldak hattını modernize ettik. Tarım ve ormanda Karabük'e iki baraj, dört içme suyu tesisi, üç sulama tesisi, bir gölet, elli altı taşkın koruma yeraltı depolama tesisi ve dört hidroelektrik santral tesisi inşa ettik. Aldeğirmen Barajı'nın yapımına devam ediyoruz. Karabüklü çiftçilerimize yaklaşık yedi buçuk milyar lira tarımsal hibe desteği verdik. İstihdamı desteklemek için Karabüklü işverenlerimize bir virgül bir milyar lira aşan prim teşviki sağladık. Eski Pazar Organize Sanayi Bölgesi'ni kurarak yetmiş altı adet sanayi parselinin tamamının yatırımcı firmalara ön tahsisini yaptık. Altyapı çalışmaları devam eden bu bölgede inşallah altı bin istihdam sağlanacak. Ayrıca Karabük Organize Sanayi Bölgesi'ni iki yüz yirmi altı hektar ilaveyle büyütüyoruz. Böylece bu organize sanayi bölgemizde yaklaşık beş bin kişiye daha istihdam sağlayacağız. Kapanmak üzere olan Kardemir'i alıp ülkemizin en büyük demir çelik tesislerinden biri haline biz getirdik biz. Fabrikamızı üretimi ve istihdamıyla sürekli büyütüyoruz. Karşımda Kardemirlileri görüyorum. Rabbim yar yardımcıları olsun. Enerjide merkez, Eski Pazar, Safranbolu ve Yenice'ye doğal gaz arzını sağladık.
Diğer ilçelerimize doğalgaz arzı sağlamak için çalışmalarımız aynen devam ediyor. Yer tahsisi yapılan yeni adliye binamızın inşasına yakında başlanacak. Şehir merkezindeki devlet demiryolları tesislerini de Gar Park olarak şehrimize yeni bir nefes alanı olarak kazandırmakta kararlıyız. Karabük otuz bir Mart'a hazır mı? Ben de karşımdaki tabloya bakarak hazır olduğunuza inanıyorum. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'tan sonra bunlara belediyelerimizle işbirliği içinde Cumhurbaşkanı ve ekibim tüm yerel yöneticilerle çok daha fazlasını ekleyeceğiz. Bu duygularla belediye başkan adaylarımızı sizlere emanet ediyorum. Tüm il ilçe her yerde sandıkları patlatmaya var mıyız? Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Türkiye hazırız ve kararlıyız.
Karabük Belediye Başkan adayımız Özkan Çetinkaya.
Karabük Belediye Başkan adayımız Özkan Çetinkaya.
Türkiye hazırız ve kararlıyız.
Eflani Belediye Başkanımız ve adayımız İbrahim Ertuğrul.
Eflani İbrahim Ertuğrul.
Eski Pazar Belediye Başkan adayımız Serkan Civa.
Eski Pazar Serkan Civa.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden.
Ovacık Belediye Başkan adayımız Ahmet Şahin.
Ovacık Ahmet Şahin.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşe
Şöyle Safranbolu'yu bir göreyim. Belediye Başkan adayımız Ali Büyüközdemir.
Safranbolu Ali Büyüközdemir.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve
Yenice Belediye Başkan adayımız Sertaç Karakaş.
Yenice Sertaç Karakaş.
Her köşede
Ve Yortan beldemizin belediye başkan adayı Yılmaz Tiryaki.
siz şehirlerine talibiz Türkiye.
AK Parti Genel Başkan Yardımcımız
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Karabük hazır, Karabük kararlı. İşte gerçek belediyeciliğin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Karabük'te gerçek belediyecilik için yola çıkan ak kadrolarımız sizleri selamlıyor.
Şimdi sizlerden son bir ricam olacak. O da otuz bir Mart sadece buranın seçimi değil, malum. İstanbul'da da seçim var. Ankara'da seçim var. Ben Karabüklü kardeşlerimi Ankara ve İstanbul'daki hemşehrilerini telefonla arayarak eyvallah hep beraber oradaki akraba, hemşehri onları arayarak ne diyecekler? İstanbul'da Murat Kurum, Ankara'da Turgut Altınok. Tamam. Güçlü bir çıkış yapacağız. Murat Kurum aynı zamanda Karabük'ün de eniştesi. Ona göre. Yani işi sağlam kazığa bağlayalım. Tamam. En önemlisi bu Kardemir. Bu Kardemir'i bittiği anda biz ele aldık, kurtardık ve bugünkü hale getirdik. Bununla kalmadık. Filyos'u ayağa kaldırdık. Tamam. Buradan da şimdi Çankırı'ya geçeceğim. Oraya da geç kalmamam lazım. Arkaya gelin, arkaya. Peki. Çankırı'ya da selamlarınızı iletiyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.